All Star'da düello oyunu fragmanı yayınlandı. Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizden ricamız videoya bir like bırakmanız ve kanala abone olmanız. Böylelikle Survivor ile ilgili içeriklerin devamı için bize destek olabilirsiniz. Survivor'da düello oyunu gündüz başlıyor ve uzun saatler sürecek gibi görünüyor. Takipçilerimize sorduğumuzda Yasin'in sakat olduğunu ve bozuğa benzer bir muamele görmesi gerektiği konusunda birleştiler. Ancak Survivor'da sona yaklaşırken Acun Ilıcalı ve ekibinin böyle bir risk alması ne kadar doğru olurdu tartışma konusu. Peki sizce Yasin'in düellosu ertelenmeli miydi? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Survivor ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmayın.